Ee, insanlar şunu bilmiyor. Bak biraz havas ilminden işin derininden anlatıvereyim. Ee, arz üzerinde mesela toplam çıkmış olan fitneler var değil mi? Bu fitneleri birileri çıkarıyor insanlardan. Başkasının yani hayvanları fitne çıkardığını çok görmezsiniz. <clears throat> Bu fitnelerin yüzde kaçını sizce veledi zina çıkarıyordur biliyor musunuz? Yüzde altmış yetmişten aşağı düşmeyecektir bu oran. Bak bu kadar net söylüyorum. Bu veledi zinayı basitçe şöyle düşünmeyin. Annesi babası zina etti. İşte çocuk veledi zina oldu. O değil ki öyle. Öyle değil ki ta geriye doğru sarın bakalım. Habil'le Kabil'e kadar geriye gideriz Hazreti Adem Aleyhisselam'ın çocuklarına kadar. Yani ne demek istiyorum? Ee, şöyle düşün. Adamın dedesinin dedesinin dedesi çocuğu koyduysa bu taraftan, yani zina yaptıysa bu, bu nesil komple veledi zina olmuyor mu?
Evet.
Anladın mı ne demek istediğimi? Şimdi kan bozuk olunca bu adamların hayra değil daha çok şerre meyilli oluyor. Yani hayrı göstersen de bu adam hayra gitmek istemiyor. Bu adam koştur koştur şerre gitmek istiyor. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Bak bu kadar önemlidir veledi zina. Bak arz üzerindeki fitnelerin yüzde yetmişinden bahsediyorum. Yani dünyanın aslında mevzu çok basit değil. iki dakikalık üç dakikalık sürtüşme değil. Dünyanın fesadı ve dünyanın ıslahı söz konusu diyorum ya. Anlıyorsun işte ne demek istediğimi. Ee, bir de bunun şeyi var bu arada. Ekstra bir şey söyleyeyim mi? Aklınızda olsun. Onu da sormuş olayım. Bu arada Allah Zülcelal e, kitab-ı şeriflerinde bir veledi zinanın ismiyle zikreder. İnsanların çoğu bilmeyebilir ama o da bir veledi zina. Bak dikkat et, kendi ümmetini fesada sürüklüyordur. Söylemeyeceğim artık, gidip kendileri bulsunlar. Bu kadar tehlikelidir aslında. Bak Allah Zülcelal kitab-ı şeriflerinde bir tane veledi zinanın ismiyle zikrediyor. Enteresanlığını anlayın diye söyledim.